Saçmalama.
Sağlık Merkezi Silivri üç nokta.
Soğanlı Mahallesi Siyavuşpaşa Caddesi. Soğanlı Mahallesi Siyavuşpaşa Caddesi. Vakanız kurşunlanma. Asayiş olay yerinde değil. Can güvenliğiniz için tedbirli ve dikkatli olun.
Bahçelievler, Bahçelievler bir on bir Sağlık Merkez. Kurşunlanma. Kurşunlanma vakasına acil çıkış yapıldı, tamam. Mu- muhtemelen olay yeri güvenliği söz konusu değil. Polis ekipleri ulaşmamış. İstasyona çok yakın bir bölgede olduğu için ilk ulaşan biz olacağız. Olay yerinde bütün arkadaşlarımızın dikkatli olması gerekiyor bu konuda.
Doktor bey! Doktor hanım! İkisi de birden nereye kayboldular? Hastane Allah'a emanet.
Öyleyse ben gideyim.
Nereye?
Kahveye maça.
Siz kahvede maç mı yapıyorsunuz?
Evet ya. Karşılıklı iki direk kurduk, maç yapıyoruz.
Zor olmuyor mu?
Niye zor olsun?
Kahveci çift kale maç yapmak.
Ne kahvesi?
Türk kahvesi nereden bileyim ne kahvesi sen söyledin.
Ben ne söyledim?
Kahveye maç yapmaya gidiyorum dedin.
Ben söyledim, sen de balıktan atladın. Maç yapmayı değil, izlemeye gidiyorum.
Bu darbeyi nereden aldın?
Stadyumda.
Ne oldu? Stadyum mu çöktü? Nasıl oldu bu iş?
Şimdi şöyle olur. Şimdi biz iki arkadaş güzel bir hafta sonumuzu değerlendirip güzel güzel stadyuma girdik. Maç başladı. onuncu dakikada tam bizimkiler gol attı ki hakem golü vermedi.
Neden?
Offside varmış.
E offside varsa doğru karardır.
Göz göz arpacıktan değil. Dürbünle bakıyoruz. Kendimizin ben
O bir lira neyin nesiydi?
Maça gidiyoruz, sinemaya değil. Böyle durumlarda tedbirli tedarikli olacaksın. Biz de tedbirimizi aldık. İçeri pet çalmalar. Ben de cebimdeki bir lirayı hakeme fırlattım.
Ne oldu?
Hakemin kafasından kanlar boşalmaya başladı. Hakem de maçı iptal etti.
Ee sonra ne oldu?
Sonrası malum. Dışarı çıktığımızda karşı taraf bizi tutkal kanı gibiyle karşıladı ve neticesinde buradayız.
Sizler de adam gibi oturup maçınızı izleseydiniz bunlar da başınıza gelmezdi.
İzlemesini izleyeceğim de iki kişiyle maç izlemek zevkli olmuyor.
İki kişi mi? Sizden başka seyirci yok muydu?
Var da yok.
Nasıl oluyor bu iş?
Şimdi şöyle oluyor. As, aslında stadyum dolu ama bunlar seyirci değil.
Peki ne bunlar?
Sporleştirmeni, hakem, teknikler bir oradan var. Bu futbolcu ilk on bir alınır mı? Bir diğeri çıkarsana kırmızı kartı. Nasıl hakemsin sen? Kimisi maçın M'sinden anlamaz yorum yapar. Yani sizin anlayacağınız şey, gerçek seyirciyi bulmak çok zor.
Tamam tamam, bana vaz verme. Geç şöyle otur, doktor gelince seninle ilgilenir.
Geç kalır mı?
Ne acelem var? Başka deldirecek yerlerin deldirmeye mi gideceksin? Geç şöyle bekle.
Beklemez hemşire hanım, beklemez. Bu tarz şeyler beklemez.
Pardon, ne tarz şeyler beklemez?
Başhekim çok yoğun, hiç kimseyi beklemez.
Niye? Başhekim Emine Üsküdar feribotu mu? Zamanı geldiğinde kalksın, kimse beklemesin.
Bak kardeşim, beni burada oyalama, meşgul adamım. Başhekim doktorlar odasında bekliyor.
Ne yapacakmış?
Başhekime ne yapacağı sorulmaz. O söyler, biz yaparız.
Burada kraldan çok kralcılar var arkadaş.
Bana öyle deniz ötesinden laf atma, ben şimdi gidip şu doktorları bulayım.
Hazır doktorun yanına gidiyorsun. Al şanslı bir baksınlar.
Yürü kardeşim yürü. Burada daha fazla kalma. Kılıç çenesi adamı öldürmez ama bunun lafları adamı sakat.
Sen bana bir şey mi söyledin? Beni bekleyin.
Nerede bu dosyalar? Nerede bu dosyalar? Bu da değil. Bu da değil. Bu hiç değil. Nerede bu dosyalar?
Evet be, yaşadık.
Git. Ne oldu? Niye bu kadar seviniyorsun?
Başhekimin söylediklerini duymadın mı?
Yo, duymadım.
Bizi profesör veya doçent değil, sıradan bir doktor sınavı alacakmış.
Ya. Doktor geliyor, doktor geliyor.
Evet arkadaşlar, bu sizin öğrenciliğinizin son yılı. Gelecek yıl meslektaşımız olarak insan sağlığına yardımcı olabilmek için göreve başlayacaksınız. Ve şuna da eminim ki ikiniz de bu sınavdan tam ile başarıyla geçeceksiniz. Şimdiden ikinize de başarılar dilerim. Hemşire hanım, içeri girip hastayı getirir misiniz?
Peki doktor hanım.
Şu karşınızda görmüş olduğunuz hastanın hal, durum ve hareketlerine bakarak bu hastanın asıl hastalığını kim bana söyleyecek? Arkadaşlar siz beni dinliyor musunuz? En baştan söylüyorum, dikkatle dinleyin. Şu karşınızda görmüş olduğunuz hastanın hal, durum ve hareketlerine bakarak bu hastanın asıl hastalığını kim bana söyleyecek? Evet.
Yüz ifadesi bir şey anlamadığını ortaya koyuyor. Hmm, korkar gibi bir hal var. Demek ki bu hasta zayıf.
Kulaklarındaki problemi olan hasta dışarıda bekliyor. Ben bunundaki eti aldırmak için buradayım.
Tamam. Hemşire hanım, bu hastayı götürebilirsiniz. Diğer hastayı getiriniz lütfen.
Tamam.
Biraz daha dikkatli olmalısınız. İyi bir doktor, iyi bir hemşire. Kısacası iyi bir sağlık personeli, kısacası iyi bir gözlemci demektir.
Yana değil.
Şu karşınızda görmüş olduğunuz hastanın sağ bacağı sol bacağından kısa. Bu durumda ne yapardınız? Hmm.
Doktor hanım, doktor hanım. Doğrusunu isterseniz aynı durumda siz olsaydınız siz de topallardınız.
Ablam bana yardımcı ol. Hemşire, hemşire hanım, bu hastayı götürebilirsiniz. Şu ana kadar sorduğum soruların hiçbirisini doğru yanıt alamadım. Soracağım son soruya da doğru cevap alamazsam başhekimin ne yapacağını tahmin edebilirsiniz herhalde. Soruyu soruyorum. Dikkatle dinleyin. Boğulma tehlikesi geçiren bir hastaya ilk yardım müdahalesini nasıl yapılır? Evet.
Boğulma vakasına göre değişir.
Boğulma vakasına göre değişir. Örneğin kordon boyunda giden bir arkadaşınızın ayağı kaydı, denize düştü ve yüzmesini de bilmiyor. Bu durumda ne yapardın?
Tabii ki etrafımdaki insanlardan yardım isterdim.
Yüzmesini bilmiyor musun?
E yüzmeyi biliyorum.
O Zaman niye denize atlayıp arkadaşını boğulmaktan kurtarmıyorsun?
Şaka mı yapıyorsunuz doktor hanım? Altın sahilinden bahsetmiyoruz. Kordon boyundan bahsediyoruz. Ben aklımı yemedim. Lağım suyuna atlayacak kadar da enayi değilim.
Boğulma tehlikesi geçiren bir insana ilk yardım müdahalesini kim bana kısacası özetleyecek?
Doktor hanım, önce vatandaşı sudan çıkaracaksın. Sonra da suyu vatandaştan çıkaracaksın.
Allah'ım yarabbim. Hemşire hanım, bunları doğru başhekimin odasına, gözüm görmesin.
Haydi haydi oyalanma.
Allah'ım bunları bana seçerek mi gönderiyorsun yarabbim?
Doktor doktor imanım, ne istersen alayım, ben senin olayım. Doktor civanım, doktor doktor imanım, ne istersen alayım, yeter ki senin olayım.
Alo, hemşire hanım, <clears throat> hastam var mı? Teşekkür ederim. Hasta hazırlanana kadar ben benimkini arayayım da moralime doping olsun. Alo, merhaba canım, nasılsın? Teşekkür ederim. Ne olsun bir tane, hep aynı. Önceden ipini koparan basmahaneye giderdi, şimdi hastaneye geliyor. Psikopatı, jiletçisi, açık, açığı, ne ararsan var. Neyse, bunları bir kenara bırakalım da ben sana yazdığım şiiri okuyayım. Sen orada bir yabancı, ben burada bir çare. Sen tazecik açan bir gül, ben sevmişim ne çare. Nameler dökülür dilimden, bir şey gelmez ki elimden. İçim yanar çok derinden. Ben sevmişim ne çare. Nasıl, beğendin mi?
Yok canım, sana öyle geliyor. Hastanemizde bu kadar olumsuzluğa rağmen her şey güllük gülistanlık. Hiçbir şikayet yok. Gelen tüm hastalara anında müdahale ediliyor.
Doktor hanım, doktor hanım, dün sabah getirecek acil vaka ortalığı kan gölüne çevirmiş.
Bak şu saygısıza, bize mi sormuştu hasta olmuş, şimdi ortalığı karıştırıyor.
Hasta karıştırmıyor.
E sen şimdi demedin mi? Or- hasta ortalığı kan gölüne çevirdi diye.
Evet söyledim ama bu sıradan bir hasta değil. Adam trafik kazası geçirmiş. Her tarafı paramparça, kanlar içinde. Kapının önüne atmışlar, orada öylece yatıyor.
Şu Mezopotamyalı mı?
Yok, İstinyeli.
Şu kısa boylu şişman olan mı?
Yok, kısa boy şişmanlara fazla rağbet olmadığından uzunu zayıfı gelmiş.
Sen ne saçmalıyorsun?
Ben de saçmaladım biliyor muyum? Beni de kendinize benzettiniz.
Eğer sudan sebepten bir vaka için rahatsız ediliyorsan seni savaş ayı programına konuk ederim, haberin olsun. Dur. Yine kapatmak zorundayım bir tane. Burada insana bir dakika bile rahat yok. Tamam tamam, sonra görüşürüz. Ben sana sonra son yazdığım şiiri de okurum. Yürü.
Kaza geliyorum der sallayan olmaz. Şarampoller kalabalık aldıran olmaz. Yollar dar, bozuk ve ince. Şoförün uykusu kalın. Şampiyonluk elimizde, aman madalyanızı alın. Kaza geliyorum der sallayan olmaz. Görünmez kaza verir aldıran olmaz. Hatalı sollama yapma, trafik canavarı olma. Acele gidenler, ecele gidenler ve daha nice sözleri, uyarı ve cezaları, bunları sallayan olmaz. Kaza geliyorum der sallayan olmaz.
Sen buradan ayrılma. Ben doktorum. Hemen geliyorum.
Yok yok. Benim doktorluk bir işim yok zaten. Geç kaldım. Bırakın gideyim.
Nereye geç kaldın?
Zaman yetişmezse kalırım.
Anladım anladım.
Patronun habersiz dolaşırken kaza yaptınız değil mi?
Bu kazada suçum yok. Ben normal yolumda gidiyordum. Bana çarptı.
Bunca yıllık meslek hayatımda ben böyle trafik canavarı görmedim. Adam dümdüz yolda göz göre resmen üstünüze çıkmış.
Böyle insanları bırakın trafiği. Evden dışarı bile çıkarmayalım.
Görüyorsun işte. Küçücük bir dikkatsizlik onca insanın ölümüne, onca insanın yaralanmasına sebep oluyor.
Cezalandırılmalı. Polis bey cezalandırılmalı. Öyle bir cezalandırılmalı ki bırakın araba sürmeyi, bir daha oyuncak arabayla oynamaya da cesaret edemesin.
Söylediğin güzel de şoför kayıp.
Şoför kayıp, yaptığı şey çok ayıp. Bak biz kayboluyor muyuz? Karnımız açık, gözümüz
Bir yakalansa bir yakalansa var ya. Ak bu kahraman o zaman görecek. Ama adam ortalıkta yok. Yer yarıldı içine girdi sanki.
Kaçmıştır. Polis bey kaçmıştır. Hata anlayınca kaçmıştır.
Araba önlerini komple gitmiş. Şoför ölmediyse de ayrıldı. O halde nereye gitsin? Bu arada siz nereye gidiyorsunuz?
Bodrum'a.
Belli zaten.
Sen, sen nereden anladın?
Elindekine bakılırsa eğlenceye biraz erken başlamışsınız beyefendi.
Yok, yok. Ben eğlenmiyordum. Benim haricimde herkes eğleniyordu.